Evet arkadaşlar. Bugün her şeyi açıklıyorum. Arkadaşlar bugün bir dakika. Arkadaşlar yani neden kuzenimle Ahmet'le video gelmiyor şimdi açıklayacağım. Arkadaşlar kuzenim Tosya'da ve arkadaşım Ahmet burada ama benimle artık video çekmek istemedi. Yani kimle video çekeceğimi de bilmiyorum. Ama benim bir abone bir de like atarsanız çok sevinirim. Neyse yani şunu demek istiyorum. Ekip geri toplansın ve güzelce bir video çekelim diyorum. Kapatıyorum. Umarım videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.